Selam arkadaşlar, ben Ege. Okula her gün iki koruma ile gitmek zorundayım. Böyle söyleyince kulağa bayağı havalı geliyor. Fakat başıma gelenleri öğrenince hiç de özenilecek bir şey olmadığını göreceksiniz. Babamın mesleği tır şoförlüğü. Yıllarca ülkenin dört bir yanına mal taşıdı. Bu yüzden de onu ayda en fazla dört beş gün görüyorduk. Babamla çok az vakit geçirmemize rağmen aramızda güçlü bir bağ vardı. Evde olduğu günlerde mutlaka bir kutu oyunu oynardık. Bazen kardeşimin, bazen de benim kazanmama izin verirdi. O günleri aşırı özlüyorum. Gerçekten de mutlu bir aileydik. Evde olduğu gibi okulda da keyfim çok yerindeydi. Çünkü bence şehrin en iyi arkadaş grubuna sahiptim. Yağız, Çağlar ve Demir'le anaokulundan bu yana arkadaşız. Hep aynı okullara gittik. Lise bitene kadar da birbirimizden ayrılmamaya söz verdik. Hatta Yağız'ın ailesi geçen yıl başka bir şehre taşındı. Yağız onları ikna etti ve bizim için burada kaldı. Şu an teyzesiyle birlikte yaşıyor. Günler bu şekilde gayet güzel geçerken iyi gibi görünen fakat aslında hayatımızı alt üst eden bir şey oldu. Babam yıllardır şans oyunları oynar. Arada sırada küçük paralar kazanırdı. Ancak bir gün lotoyu tutturdu ve son yılların en büyük ikramiyesi onun oldu. Böylece bir sabah şehrin en zengin ailelerinden biri olarak uyandık. Piyangodan çok para kazanmak çoğu insanın hayali. Bu sayede babam tır şoförlüğünü bıraktı. Daha iyi bir semtte büyük bir eve taşındık. Artık istediğimiz her şeyi satın alma gücüne sahiptik. Bunlar güzel yanları. Madalyonun bir de diğer yüzü var. Babamın büyük ikramiyeyi kazanması tüm televizyon kanallarında haber oldu. Artık herkes bir anda zengin olan tır şoförünü tanıyordu. Annemle babamın yıllardır görüşmediği akrabaları, arkadaşları bizi ziyarete gelmeye başladı. Peki neden? Mutluluğumuzu paylaşmak için mi? Elbette hayır. Kimi açık açık, kimi de dolaylı yoldan para istiyordu. Bu hengamenin içinde bense eski sıradan ama mutlu yaşamımı devam ettirmeye çalışıyordum. Para, yeni ev, lüks arabalar filan hiç umurumda değildi. Kardeşim hemen özel bir okula başladı. Ben tabii ki okulumu değiştirmedim. Babam, tamam ama hiç olmazsa okula benim şoförümle gidip gel dedi. Onu da kabul etmedim. Eskiden olduğu gibi otobüsle gitmek istedim. Otobüs durağı okula beş dakika yürüme mesafesindeydi. Sabah durakta indim. Gözüm telefonda, YouTube'dan bir video seyrederek yürüyordum. Bir şeye çarptığımı hissettim. Baktım bir adam. Tam özür dileyecekken beni kolumdan tuttu ve yolun kenarında duran jipe doğru sürükledi. Öyle şaşırdım ki bağıramadım bile. Beni jipin arka tarafına bindirmeye çalışırken aniden bir siren sesi duyuldu. Jipin direksiyonunda olan kişi belli ki çok korkakmış. Arkadaşını beklemeden gaza basıp kaçtı. Diğer adam kala kaldı. Kısa bir kararsızlığın ardından jipin gittiği yöne doğru koşmaya başladı. Tabii polis arabası da onu takip etti.
Polis yaya kaçan adamı kısa sürede yakaladı. Bunlar hayatını yasa dışı yollardan kazanan tiplermiş. Babamın loto zengini olduğunu öğrenince oğlunu fidye için kaçırmaya karar vermişler. Günlerdir beni takip ediyorlarmış. Sonunda da harekete geçmişler. Neyse ki tesadüfen oradan geçen polis arabası sayesinde kurtulmuştum. Benim için babamdan kaç para isteyeceklerini merak ettim. Ama öğrenemedim. Babam doğal olarak çok endişelendi. Hmm. Haklıydı da. Dışarıda bunlar gibi düşünen bir sürü adam olabilirdi. Artık okula yalnız başına gidemezsin. Bir koruma şirketiyle anlaşacağım. Seni onlar getirip götürecek, dedi. Nasıl yani? Okula bodyguardlarla mı gidecektim? Baba ben utanırım diyecek oldum. Ege, bu konuda tartışma kabul etmiyorum. Başka şansımız yok, diyerek itiraz etmeme izin vermedi. Aynı akşam benimle tanışmak için evimize iki kişi geldi. Koruma deyince gözünüzde ne canlanıyorsa bunlar da tam öyle tiplerdi. Evin içinde bile güneş gözlüklerini çıkarmadılar. İskender adındaki adam diğerinin şefiydi. Ege Bey, işimizi yapabilmemiz için sizin bazı kurallara uymanız gerekiyor dedi. Ne gibi kurallar diye sordum. Birinci ve en önemli kural, biz olmadan hiçbir yere gidemezsiniz. İkincisi, okulda veya dışarıda yanınızda en fazla bir kişi olabilir dedi. Şaşkınlıkla babama döndüm. Nasıl yani? Baba, arkadaşlarım yanıma sırayla mı gelecek diye sordum. Babam cevap vermedi. Çok teşekkürler İskender Bey, her şey dediğiniz şekilde olacak. Sabah yedide sizi bekliyoruz diyerek adamları yolcu etti. Ertesi gün hayatımdaki en utanç verici günlerden birini yaşadım. Babam okul yönetimini arayıp kaçırılma olayından bahsetmiş. Onlar da korumaların okula girmesine izin vermişler. Okulda nereye gitsem beni bir metre arkamdan iki bodyguard takip ediyordu. Ve tabii herkes bize bakıyordu. En kötüsü de tuvaletteyken bile kapının önünde beklemeleriydi. Bizimkileri gece arayıp korumalardan bahsetmiştim. Yanımda sadece bir kişiye izin vereceklerini de söyledim. Sabah ilk karşılaşmamız çok tatsız oldu. Arkadaşlarımı görünce korumaları unutup yanlarına gitmek istedim. Ancak İskender önüme geçerek beni engelledi. Bunun üzerine Demir koşarak yalnız başına yanıma geldi. Çağlar ve Yağız ise bizi uzaktan izlemek zorunda kaldılar. Hiç alışkın olduğumuz bir durum değildi. Fakat elimizden gelen bir şey yoktu. Buna bir süre katlanacaktık. Aradan bir ay kadar geçti. Zamanla alışırım sanmıştım ama hiç öyle olmadı. Korumalarla gezmekten hala inanılmaz rahatsız oluyordum. En önemlisi de bu durum arkadaşlarımla ilişkimi tahminimden çok daha fazla etkilemişti. Biz okulda beraber takıldığımız gibi okuldan sonra da eski boya fabrikasına gidip orada zaman geçirirdik. Yıllardır boş olan bu terk edilmiş binaya Gri Kale adını vermiştik. Orada kimse bizi rahatsız etmeden oyunlarımızı oynardık. Fakat artık ne okulda ne de Gri Kale'de görüşebiliyorduk. Çağlar, Demir ve Yağız'ın benden giderek koptuğunu hissettiğim için aşırı üzülüyordum. Onlar benim can dostlarımdı. Aramızı düzeltmek için acilen bir şeyler yapmam gerekiyordu.
Arkadaşlarımla takılabilmemin tek yolu korumaları atlatmaktı. Diğer türlü hayatta izin vermezlerdi. İskender ve adamı beni her gün dört civarında eve getiriyorlar, akşam altıya kadar evimizin önünde takılıyorlar, sonra da gidiyorlardı. Çok geç olacağı için mesailerinin bitmesini bekleyemezdim. Arka bahçeden kaçıp gri kaleye gidecektim ve arkadaşlarıma sürpriz yapacaktım. Eve girdiğimde başımı tutarak annemin yanına gittim. Kısık bir ses tonuyla, "Anne, başım feci ağrıyor, ben biraz uyuyacağım," dedim. Benim odam evin alt katında. İçeri girer girmez üstümü değiştirip pencereden bahçeye atladım. Korumalar evin ön tarafında olduğu için ruhları bile duymadı. Diğer taraftaki caddeden otobüse binip gri kaleye doğru yola çıktım. Galiba rolümü fazla iyi oynamışım. Annem bu kadar şiddetli bir baş ağrısının uykuyla geçmeyeceğini düşünmüş. Bir bardak su ve bir ağrı kesiciyle odama gelmiş. Bakmış içeride yokum. Tuvalete gittiğimi sanmış. Ancak bir süre sonra tuvaletten kardeşim çıkınca evde olmadığım anlaşılmış. Annem panikle dışarı koşup korumalara haber vermiş. Onlar da önce beni, ben telefonu açmayınca babamı aramışlar. Akıllarına ilk gelen kaçırıldığım olmuş. Bu yüzden de polisi aramaya karar vermişler. Polisler hiç vakit kaybetmeden olaya el koymuşlar ve cep telefonu sinyalimi takip ederek bulunduğum yeri kolaylıkla tespit etmişler. Aslında İskender'in beni aradığını görmüştüm. Herhalde ertesi günle ilgili bir şey söyleyecek. Eve dönünce geri ararım diye düşünmüştüm. Çünkü bazen beni yarın sabah trafik olabilir, on beş dakika erken çıkalım gibi şeyler söylemek için arıyordu. Ben aslında arkadaşlarımla birkaç saat geçirip yine pencereden odama dönecektim. Fakat yokluğum fark edilince maalesef ortalık karışmış. Ailem ve korumalar haklı olarak telaşa kapılmışlar. Bense o sırada her şeyden habersiz Gri Kale'de arkadaşlarımla keyifli bir şekilde sohbet ediyordum. Haftalardır doğru düzgün görüşemediğimiz için onlara anlatacağım bir sürü şey vardı. İskender'in taklidini yaparak işini çok ciddiye almasıyla dalga geçiyordum. Birden dışarıdan siren sesleri duyuldu. Birkaç dakika sonra da bir anons yapıldı. Polis, etrafınız sarıldı. Ellerinizi başınızın üstüne koyup hemen dışarı çıkın. Polis mi? Şaşkınlık içerisinde birbirimize baktık. Neler oluyordu? Yoksa birileri bize kamera şakası mı yapıyordu? Anonsta söylendiği gibi ellerimizi başımızın üstüne koyup dışarı çıktık. Gerçekten de her yer polis doluydu. Kısa bir süre sonra polisler tabii işin iç yüzünü öğrendiler. Beni kaçıran falan yoktu. Herkes beni ararken bense gizlice arkadaşlarımla buluşmuştum. Bizi boş fabrika binasından alıp polis karakoluna götürdüler. Babam, iki korumam ve arkadaşlarımın aileleri orada bizi bekliyorlardı. Bu kadar büyük bir olaya sebep olduğum için haliyle çok endişeliydim. Fakat babam beni rahatlattı. Ege, ben seni anlıyorum oğlum. Bu para hayatımıza bir sürü iyi şeyin yanında bir o kadar da sıkıntı soktu, dedi. Baba, ben arkadaşlarımla çok mutluydum. Yine onlarla takılmak istiyorum deyince babam elini omzuma attı. Ben bunu çözeceğim. Seni beklerken aklıma bir fikir geldi dedi.
Babamın dahiyane fikri neymiş biliyor musunuz? Gri kaleyi satın almak. Evet, yıllardır boş olan binanın sahibini buldu. Adamla anlaştı ve orayı bizim için devasa bir oyun alanına dönüştürdü. Ben de böylece zengin olmanın o kadar da kötü bir şey olmadığını anladım. Okuldan sonra korumalar bizi Gri Kale'ye götürüyor. Önce kütüphanede ödevlerimizi bitiriyoruz. Çünkü bu babamın şartı. Sonra da canımız ne isterse onu yapıyoruz. Bazı günler oyun odasındaki dev ekranda PlayStation oynuyoruz. Bazen bowling salonunda bowling turnuvası düzenliyoruz. Bazen de özel sinema salonumuzda film seyrediyoruz. Bahçedeki sahada basketbol oynadığımız günlerde korumalar da bize katılıyor. Bu arada İskender'in baskette hiç ummadığınız kadar iyi olduğunu söylemeliyim. Benim hikayem bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçek olaylardan esinlenilen hikayeleri seviyorsanız bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.